Arkadaşlar selamlar. Kaçıncı gün olduğunu bilmiyorum ama kutularımızı beraber açalım. Hoppala ve de cuppala diyerekten Cathletic Games'e tıklıyoruz. Hızlı hızlı size kaç walken kazandığımızı hemen söyleyeceğim. on beş, dokuz, yirmi yedi, kırk beş, dokuz, otuz üç, altmış yedi, yirmi yedi, yüz elli yedi, yetmiş sekiz, yirmi yedi, yüz elli yedi, on üç, yirmi yedi, altı, on üç, dokuz, yüz otuz beş, on sekiz, otuz altı, doksan, yüz seksen, on üç, altmış yedi, on beş, on üç, kırk beş, yüz otuz beş, yirmi iki, seksen bir, on sekiz, iki yüz iki, sekiz, altıncı ligde sekizinci sandık bu. dokuz, on sekiz, on üç, on sekiz, altmış yedi, otuz üç, kırk beş, yirmi yedi, yirmi yedi, on beş, on beş, doksan, on sekiz, doksan. kırk altı tane ekip göndermişiz dostlar. Bakalım toplamda ne kadar kazanmışız. iki bin iki yüz doksan dostlar. Fena değil. Beklediğimiz rakamlar. Sizlerde durumlar nedir? Yorumlarda görüşürüz.